Bu diavolite. Makas atarken mi oldu bu?
Yok abi. Bak 2 dakika arabanın başından ayrıldım. Tuvalete gittim geldim bu halde. Abi bizi kıskanıyorlar. Yani bu hasetli birinin yapacağı bir iş. Ben de gördüm, çok kızdım. Ama tanıdık bir usta var, bunu halleder.
Selvi bir bak bakayım başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok ya. Bu... Güvenmiyor musun abi bana?
Yok canım, olur mu öyle şey? Birine ben 35 milyonluk kırmızı şeytanımı emanet ettiysem kül etse de içim yanmaz.
Güzel araba.
Güzel araba. Güvenmişizdir neticede. De. Sabah bir iki şikayet geldi toptancılardan. Malın kötü dediler. Bana. <laughs> Ya olmaz öyle şey dedim, Allah Allah. Benden kötü mal çıkmaz dedim. Üşenmedim, kalktım gittim. Mal benim değil. Benden çıkmış görünüyor. Nasıl oluyor?
Abi talep çok fazla olunca ben de gittim.
Çakma malın çakmasını ürettin. Benim niye haberim yok bundan? Biz burada neciyiz? 2 tane 5 milyonluk siparişim iptal. Daha da kötüsü 2 hatırı sayılır müşterimi kaybettim. Nasıl karşılayacaksın zararımı Kartal Efendi?
Bayram abi halledeceğim bir şekilde.
Ya bırak ne Bayram abisi. Aklına bir şey gelmiyor değil mi? Belki beynine kan giderse daha iyi düşünürsün yukarıda ha? Biliyorsun be aslanım. Tek orijinal şeyim kırmızı şeytan. Oğlum bunu da böyle vince çektirmek falan içim el vermedi ya. Bu yeter sana. Dövizleni. <laughs> Arap. Bayılınca indirin.
Abi nereye gidiyorsunuz? Beni burada bırakmıyorsunuz değil mi abi? Bayram abi tamam, dersimi aldım. İndirin. Yavaşça indirin. Aslanım, amcanı mı özledin sen?
Bir keresinde başına kötü bir şey gelirse ve hiç kimseye anlatamazsan bana anlatabilirsin demiştin.
Ne oldu? Kötü bir şey mi geldi başına?
Ben çok kötü bir şey yaptım. Babam benim yüzümden hapse girebilir. Ne yapacağım ki şimdi?
Ne oldu tam olarak bir baştan bir daha anlatsana şu an. Çok kafam pek yerinde değil. Bir daha anlatsana.